Kıymetli dostlar, türküler hem sevincin hem de kederin dilidir. Hem kucaklayan hem haykıran bir sestir. Biz Arguvanlar biliriz ki türkü sadece bir ezgi, bir söz değildir. Türkülerimiz bizim yüreğimizin sesi, toprağımızın dili, anamızın ninnisidir. Öncelikle sevincimizi, kederimizi türkülerimize dökeriz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Yaşasın türkülerimiz.
Arguvan bir nefes, bir türkü, bir dua, bir özlemdir. Kimi zaman bu topraklarda yankılanan Şah Sultan'ın nefesidir. Derviş Muhammed'in ruhudur. Bu topraklar susmaz. Çünkü aşık konuşur, dertli gönülleri dinler. İşte Arguvan o susmayan ama incelikle konuşan toprağın adıdır.
Herkese merhabalar, saygıdeğer misafirimiz, misafirlerimiz. Bu akşam burada olduğumuza çok memnun olduk. Dediğimiz gibi biz normalde beş kişi değiliz, aslında altı kişilik bir grubuz. Ve biz uluslararası bir açıdan bir etüt merkezi açmak istiyoruz. Ve deprem sonrası da destek olmak istiyoruz. O yüzden altı kişi Arguvan'a böyle bir proje yapmak istedik ve çok gurur duyuyoruz.
Evet, Arguvan ve Köyleri Eğitim Kültür Vakfı olarak, Arguvan Köyleri Dernekleri olarak, Arguvan Belediyesi olarak tabii ki burada önceliğimiz e, kültürümüzü tanıtmak, kültürümüzü geliştirmek, kültürümüzü güncellemek. Bu festivalin de organizasyonunu belediye başkanımızın öncülüğünde, Arguvan Belediyesi'nin lokomotifliğinde, köy derneklerimizin, başkanlarının, yönetim kurullarının destekleriyle yaptık. Onlara öncelikle çok çok teşekkür ediyorum.
Siz çok kıymetli Arguvanlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Arguvan'ın tarihine, kültürüne sahip çıkıyoruz. Halk oyunlarımızla, türkülerimizle geleneğimizi geleceğimize taşıyoruz.
Ne mutlu ki biz de bugün burada sizlerle birlikte Nazım Hikmet Meydanı'nda barış, dostluk, kardeşlik içerisinde türkülerimizi söylüyoruz. Büyük bir mutluluk, büyük bir gurur duyuyorum sizlerle birlikte olduğumuz için.
Kefen giydim kolaydır sandım, dünyadan değil senden ayrıldım. Zehir içtim, köprüden düştüm, her defasında sende birleştim. Bir seni sevdim, bir de seni sevmek.
Tırnakları sedef, parmak kalem. Yar bana küsmüş de göndermiş selam, selam.
Bana eğilsin melekler madem ki ben bir insanım. Bana eğilsin melekler madem ki ben bir insanım.